Selam arkadaşlar. Yazılıma sıfırdan başlamak istiyorsun ama nereden başlayacağını bilmiyorsun. Hepimiz gibi, başlangıçta ben gibi. Java mı, Python mı, frontend mi, backend mi, full stack mi? Bu kavramlar ne? Bunlar ne işe yarıyor? Nasıl ilerlemeliyim diyorsun. İnternette milyon tane kaynak var ama hangisine güveneceğini bilmiyorsun. Çünkü hepsi teorik bilgi. Tanıdık geldi değil mi bunlar? Bu video sana iki bin yirmi beşe uygun, sade ve işe yarar bir yazılım yol haritası vereceğim bu videoda. Kafandaki tüm soru işaretlerini temizliyorum. Hazırsan birlikte kodlamaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar, yazılım dediğimiz süreç e, kolay ilerlemez. Bunu başta söylemek istiyorum. Bir şey öğrenmek istiyorsan çalışman gerekiyor. Yani sadece benim burada size sunacağım içeriklerle ilerleyemezsiniz. Bunu başta bir netleştireyim. Yani ben sizi direkt bir senior derecesine getiremem. Bunu başta bir kabullenelim. Ama tek başınıza kod yazacak hale, tek başınıza proje yapabilecek hale getirebileceğime söz veriyorum. Eğer ki siz de çalışırsanız. Şimdi önce kavramlardan bahsedelim isterseniz. Frontend kavramı nedir? Neyi seçmelisiniz? Yani yazılıma başlayacaksınız ama neye ilginiz olduğunu bilmiyorsunuz belki de. Ya da ilginiz olduğu alanın ne olduğunu bilmiyorsunuz. Yani yazılımsal başlığını bilmiyorsunuz. Bundan bahsedelim. Şimdi frontend dediğimiz olay H T M L, C S S, JavaScript ile başlayan, daha sonrasında TypeScript var, Node JavaScript var, React var, Angular var gibi gibi birçok framework'e yönelen bir daldır. Peki frontend ne yapar? Frontend arkadaşlar bir görsel oluşturma, e, çatısıdır aslında. Yani bu da nasıl? Web sayfalarına girersiniz değil mi? Web sayfalarında gördüğünüz her şey aslında bir frontend'tir. Şimdi siz eğer ki görselliğe önem veriyorsanız frontend'i seçmelisiniz. Yani web sitesi oluşturmaları çok severim ben, işte hani kendi içeriğimi oluşturmayı severim diyorsanız frontendçi olabilirsiniz. Peki backend dediğimiz kavram nedir? Backend dediğimiz kavram ise frontend'in arkasında yatan bir mimaridir. Yani frontend tek başına bir arayüzdür sadece, bir görseldir. Ama backend bu işin içine dahil olduğu zaman, örnek veriyorum. Siz bir butona tıkladınız. Benim bilgilerimi getirdiği bir buton var. Bu frontend'den gelmez size. Frontend'den gelmeyen bir bilgidir bu yani. Bu backend'den gelen bir bilgidir. Siz bilgilerimi getire tıkladığınız andan itibaren arka planda backend kodları çalışır. Backendçi o kodları yazar, frontend'e aktarır, frontend de onu kullanır. Ve sizin bilgilerinizi görebilmenizi sağlayan bir görsel ekran sunar size. Ama arka planda çalışan her şeyi yazan kişiler backendçidir. Bunu unutmayalım. Yani sizin görsel değil de daha çok böyle arka plan yapılarını merak eden bir, e, yapınız varsa backendçi olabilirsiniz. Peki backend dilleri nelerdir? Ben, e, şu an için Önde giden backend dillerini söyleyeyim size. Java başta gelmek üzere ki benim de uzmanlık alanımdır. Ee, daha sonrasında .nokta NET, yani A S P nokta NET M V C dediğimiz var. Gibi gibi birçok e, backend alanı da var aslında. Ama biz bu eğitimde Java'yı göreceğiz. Neden? Peki neden Java diyeceksiniz şimdi. Java dediğimiz olay arkadaşlar gerçekten bir yani hülya deniz diyebilirim size. Hani öğrenmesi zordur ama öğrendiğiniz zaman yapamayacağınız hiçbir şey yoktur. Buna ben altıma, altına imzamı atarım. Bu şekilde söyleyebilirim. Peki eee, başka hangi alanlar var? Game Developer olabilirsiniz arkadaşlar. Developer nedir derseniz ise developer geliştirici demek aslında. Yani Türkçesi. Örnek veriyorum, software developer, yani yazılım geliştirici veya backend developer, arka plan geliştirici, frontend developer, ön yani ön yüz geliştirici gibi düşünebilirsiniz. Şimdi siz ee, başka hangi alanlarda ilginiz olabilir? Arkadaşlar, Unity ile oyun kodlayabilirsiniz. Unreal Engine ile oyun kodlayabilirsiniz. Bunlar iki D, üç D oyun kodlamamıza yarayan aslında e, yazılım dilleri mi diyeyim artık ne diyeyim. Orasına <laughs> pek hakim değilim. Bunlar ile oyun kodlayabilirsiniz. Daha sonrasında mobil e, uygulama yapmak için Flutter, Dart, React Native, iOS için ayrı bir şey var. Android için Kotlin var gibi gibi onlar için de birçok e, yazılım dili artık I D E'si diyeyim, hani ne diyeyim, bunlar var. Yani mobil için ilerlemek istiyorsanız bunları seçebilirsiniz. Peki yapay zekaya da ilginiz olabilir ve biz bu kanalda yapay zeka eğitimi de vereceğiz. Buna e, gönül rahatlığıyla söz verebilirim. Bunun için de çok tecrübeli bir arkadaşımız var. O anlatacak ama o kısmı, ben değil. Python ile yapay zeka eğitimi alabilirsiniz. Peki hangi yazılım dilinden başlamalısınız? Şimdi herkesin aslında aklında ilk takılan soru bu. Hangi hangi e, yazılım diliyle başlamalıyım? Şimdi bazıları der ki size, yani benim gözümde yazılım bilmeyen insanlardır bu bazıları dediğim. E, derler ki Python ile başlayın. Ben buna kesinlikle katılmıyorum arkadaşlar. Ben Java ile başladım. Java ile devam ediyorum. Neden? Çünkü sizin aklınızda zaten bir tane e, hani ne yapmanız gerektiği başta oturması gerekiyor. Yani bunun Python'ı, Java'sı, C Sharp'ı, işte JavaScript'i, böyle bir olay yok arkadaşlar. Bununla başlamalısınız diye bir olaya ben kesinlikle ve kesinlikle katılmıyorum. Eğer ki siz backend yazmak istiyorsanız Java veya C Sharp'ı seçebilirsiniz. Yani Java ile e, Java ile C Sharp'ın arasında ne var dersiniz ise Java daha çok kurumsal e, firmalarda kullanılır. Telekomünikasyon şirketleri, işte Türk Telekom, Vodafone, e, Turkcell gibi gibi sigorta şirketlerinde kullanılır. Bankacılık sektöründe kullanılır. Garanti, Ziraat, A'dan Z'ye tüm görebileceğiniz bankaların backend'inde Java yazar.
C Sharp'ta e, A S P nokta net M V C dediğimiz olay ise A S P nokta net M V C ile hem frontend hem backend'i birlikte yazabilirsiniz. Onun da öyle bir avantajı var. Ama dediğim gibi kurumsal çalışmak istiyorsanız siz Java'yı tercih etmelisiniz. Ha, bireysel projeler yapmak istiyorsanız A S P nokta net M V C'yi seçebilirsiniz gibi gibi diyebilirim. Yani backendçi olmak istiyorsanız benim size tavsiyem Java'dan başlamalısınız. Çünkü Java'yı bilen, gerçekten şunu iddia edebilirim, Java'yı bilen tüm yazılım dillerine hakim olabilir. Ve çok çok basit bir şekilde hakim olabilir. Ben şu an mesela Java'yı biliyorum. Aynı anda C Sharp'a sadece bir hafta çalıştım. C Sharp'ı da biliyorum artık. Daha sonrasında Python'a baktım. Python'da da bilgim var. Gibi gibi. Hani çünkü Java en zor dildir aslında. Hani en zor diye tabir etmek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani zor bir dildir. Öğrenmesi zordur ama e, bunu iyi bir eğitmenden öğrenirseniz hiçbir şey zor değildir. Bunu da unutmayın. Ben size bu Java'yı en kolay biçimde ve onun aslında zor bir dil olmadığını göstererek öğretebileceğime iddialıyım. Şimdi siz web sitesi yazmak istiyorsanız, yani frontend tarafını kodlamak istiyorsanız nereden başlamalısınız? Öncelikle H T M L, C S S bilginiz olması gerekiyor. Daha sonrasında JavaScript bilginiz olması gerekiyor. JavaScript e, bilginiz olduktan sonra React, Angular, TypeScript, Vite gibi gibi birçok framework'ünü kullanarak e, frontend geliştirme yapabilirsiniz. Tabii ki bu e, framework'ler ve H T M L, C S S, JavaScript nedir? Bunları e, zaten kurslarımızda göstereceğiz, anlatacağız. En giriş başlıklarımız bunlar olacak. H T M L nedir, C S S nedir, JavaScript nedir, neden kullanılır, Java nedir, neden kullanılır? Bunlar ayrı bir videoda olacak. Ben şu an sadece size bir roadmap oluşturup kafanızda hangi eğitim serimizi izlemeniz gerektiğini e, canlandırmaya çalışıyorum. Dediğim gibi backend ve frontend için bu dilleri kullanabiliriz. Yapay zeka için Python şu an tabii ki de önde geliyor. Buna hiçbir lafım yok. Python şu an yapay zekada işte ChatGPT, Cursor, DeepSeek gibi birçok yapay zekanın şu an aslında altyapısı Python'dan geliyor. Bundan dolayı yapay zekada şu an rakipsiz diyebileceğim bir tek dil Python'dır. Yapay zeka eğitimine ilginiz varsa Python'dan ilerleyebilirsiniz. Mobil developer olmak istiyorsanız, yani mobil uygulama geliştiricisi olmak istiyorsanız e, Flutter, Dart, React Native bu üçünden birisini seçebilirsiniz. Zaten Flutter ile Dart aynı mimaride yani. Bunda e, ayrı bir olay yok. E, benim önerim bu üçüdür. Ya da Android, sadece Android'e geliştirmek istiyorsanız Kotlin seçebilirsiniz. iOS'a geliştirmek istiyorsanız Swift sanırım, yanlışım yoksa, o konuda pek şeyim yok. Hani çünkü ben mobilci değilim. Swift diye hatırlıyorum. Swift'i seçebilirsiniz.
Veya e, masaüstü oyunları geliştirmek ya da direkt mobil masaüstü, hiç fark etmez. Bunları geliştirmek, yani oyun geliştirmek istiyorsanız da e, Unreal Engine veya Unity seçip e, ilerleyebilirsiniz. Unreal Engine'in e, kodlaması C plus plus ile yazılır. Unity'nin kodlaması ise C Sharp ile yazılır. Bu videoda arkadaşlar anlatmak istedim, istediklerim aslında bu kadardı. Şunu da söylemek istiyorum. Ben de bu yola sıfırdan başladım. Birçok hata yaptım. Yanlış kaynaklara gerçekten çok zaman harcadım. Zamanımın büyük bir kısmını yediler. Ama şimdi benim size şöyle bir e, tavsiyem var. Ben neyi önce öğrenmem gerektiğini biliyorum. Neyi önce öğretmem gerektiğini de biliyorum artık. Ne zaman neye geçmen gerektiğini çok iyi biliyorum. Bu videoda seni üç adıma yönlendireceğim. Önce hangi alanda ilerlemek istediğine karar vereceğiz. Sonra hangi dili öğrenmen gerektiğini konuşacağız. En sonunda sana uygun kaynaklarla nasıl çalışacağını gösteriyorum. Ve hazırsanız arkadaşlar, eğitim serimize haftaya pazartesiden itibaren başlıyoruz. Yani tarih olarak vermek gerekirse yirmi bir sıfır dört iki bin yirmi beş pazartesi on dokuz sıfır sıfırda ilk kursumuz başlıyor. Kendinize dikkat edin ve yorumlara mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Neyi seçmeniz gerektiğini, nereden ilerleyeceğinizi e, birlikte yorumlarda tartışabiliriz. Yorumlara yazarsanız ben de hepinize geri dönüş yapacağım. Hepinize bir roadmap haritası oluşturabiliriz ve nereden ilerlemeniz gerektiğini birlikte tartışabiliriz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere, takipte kalın.